Evet arkadaşlar, birinci programımız bayağı keyifli geçti. Ben şahsen bayağı sorularınıza da yeni şeyler öğrendim.
Bizler de abi.
Yani e, Harun Hocam'dan bir program daha demiştik.
Evet.
Yine kafada deli sorular var.
Tabii ki. Dolu.
Evet.
Abi bilinçaltını de- depo demiştik. Peki bu deponun dolumunda nelere dikkat etmeliyiz abi?
Evet. Şimdi şöyle, bir insanın şuuraltı daha çok küçükken dolar.
Hı hı.
Aileden ve çevreden gördüğü, duyduğu şeylerle dolar. O yüzden aile terbiyesinde önemli olan iki şey var. Birincisi ailenin terbiye vermesi. Vermesi. Yani çocukla vakit geçirip ona bir şeyler vermeye çalışması. Çünkü şöyle düşünün, yeni doğan bir çocuk boş bir sünger gibi düşünün. Siz boş bir süngeri suya koyduğunuzda mutlaka o suyu çekecek. Doğan bir çocuk da hayat denizinde yüzen bir sünger gibidir. O mutlaka dolacak. Siz doldurmazsanız, siz o süngeri temiz suyla doldurmazsanız pis sular doldurabilir o süngeri.
Evet. Evet.
Niye bunu söylüyorum? Çünkü bazen bazı insanlar, mesela bazı babalar sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Akşam gelip mesela yemek yiyip tekrar kahveye gidiyorlar. Çocuklarını görmüyorlar. Sonra şaşırıyorlar. Niye benim çocuğum böyle oldu? E, senin yüzünden oldu.
Tabii.
Ya da bazı insanlar kendileri için çalışıyor. Yani kendi şirketleri mesela. Akşama kadar çalışıyorlar ve çocuklarını görmüyorlar. Zannediyorlar ki mahşere gittiğinde onlara sorulduğunda bak sen çocuğun maalesef onunla vakit geçirmedin, terbiye vermedin. O da kötü yollara düştü, cehennemlik oldu. Sen niye onunla vakit geçirmedin dediklerinde adam belki de şey diyecek. Ya ben çok kazandım ki çok para kazanayım ki geleceklerini hazırlayayım.
Hı hı.
Ha tamam, çok güzel. Aferin sana.
Genelde de söylenecek bir şey cevap.
Direkt cennete git. Öyle bir şey yok yani.
Hı hı.
Ee, yani o seçim sendeyse, yani sen e, işinden erken ayrılma şeyin varsa, eve daha erken gelebilirsen gelmen lazım. O çocukla vakit geçirmen lazım. Yani çocuğum için vakit bulamıyorum diyemezsin.
Hı hı.
O vakti bulman lazım. Bir şekilde oluşturman lazım.
Şey, İmam Şafii Hazretleri'nin hani e, bir sözü var. Sen hak ile meşgul olmazsan batıl seni işgal eder. E, belki hani şuuraltı için de geçerli.
Abi kesinlikle.
Yani çocuklara güzel şeyler öğretilmediği takdirde çocuk bir şekilde e, toplumda artık ne yaygınsa ne popülerse E, o şekilde e, öğreniyor. Yani maalesef yani gerçekten çok kötü şeyler var çocuklarla alakalı. Yani çocukların küfür edilmesiyle övünmeler, e, yaptığı kötü hareketlerle efendim işte o helal olsun falan filan gibi şeyler. Sonra da bu çocuk yarın bir gün tırnak içerisinde başa bela bir insan olduğu zaman ne yaptık acaba biz moduna dönüyoruz. Halbuki kendi yapmış olduğumuz, elimizle yapmış olduğumuzun neticesini bir nevi görmüş oluyoruz yani.
Abinin, Harun abinin de dediği gibi yani süngere benzettiniz o çocuğu. E, doğumdan itibaren her türlü bir şey çekecek. Sen ilgilensen de ilgilenmesen de. O yüzden dediğiniz gibi abi çok dikkat edilmesi gerekiyor ebeveynler açısından ve çevre açısından ki çocuk kötü şeylerden etkilenmesin.
Yani o şuur altını aile, anne, baba, işte yakın akrabalar doldurmazsa o şuur altını sokak dolduracak. O şuur altını okul dolduracak. Yani
İnternet dolduracak,
Şu anda
her evet evet.
sosyal medya dolduracak, YouTube dolduracak.
teknoloji.
Evet aynen. Evet, bu birinci mesele. İkinci mesele de e, güzel terbiye vermek. Birincisi terbiye vermek. Yani o çocukla vakit geçirmek, bir şeyler e, vermeye çalışmak. İkincisi de verdiğimiz terbiyeye, talebe olsun, çocuk olsun, dikkat etmek. Ama her şeye dikkat etmek. Niye? Çünkü şuur altı her şeyi duyuyor, her şeyi görüyor. Biz bazen görüyoruz, salonda mesela eşimizle konuşuyoruz. Çocuk e, salonun bir kenarında oynuyor. Ve bildiğiniz oynuyor yani. Dikkati tamamen oyuncakta. Ara sıra bize cevap veriyor çocuk. Biz de şaşırıyoruz yani, sen oyun mu oynuyorsun, beni, bizi mi dinliyorsun? Çocuk oyun oynuyor aslında ama şuur altı bizi dinliyor. O yüzden söylediğimiz, yaptığımız her şeye dikkat etmemiz lazım. Ve bazen şöyle şeyler de oluyor. Biz güzel niyetle bazı şeyleri söylüyoruz ama o çocuğun şuur altı onu farklı bir şekilde algılıyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir gün biri terapiye geldi. Çok değişik ve farklı problemleri vardı. Ama en büyük problemlerden bir tanesi de ister bir şey yapsın, ister yapmasın, her durumda kendisini kötü hissediyor. Kendisini değersiz hissediyor.
Hı.
Yani bir değersizlik var onda. Ve bir insan kendini sürekli değersiz hissedince yaşadığı her problem gözünde büyüyor. Neyse biz terapiye başladık. İşte bir seans yaptık, iki seans yaptık. Üçün, üçüncü seanstaydık. Ee, ve üçüncü seansta şuur altındayken, hipnoz halindeyken bir şey dedi ve benim aklıma birinci seansta söylediği farklı bir cümle geldi. O cümle de e, şuur altına indikten sonra çıkan bir cümleydi. Ve o iki cümleyi ona söylediğimde çok şaşırdı. Şok oldu.
O cümleler de şuydu. Birincisi dedi ki benim için e, acıyı hissetmemek çok önemli. Çektiğin acıyı göstermemen lazım. E, çekilen acı gösterilmemeli demişti birinci seansta. Üçüncü seansta da diyor ki acısız değer yoktur. Kadın bir düşündü, şoka girdi. Dedi ki demek ki buymuş. Ne dedim? Dedi ki ben e, küçükken dedi ne zaman ağlasam işte bir yerimi e, acısam falan annem hep derdi ki ağlama, acını gösterme, güçlü görün. Farklı zamanlarda da farklı zamanlarda da evet evet.
Çocukluktan.
Ve işte birinci oluşan program e, acını kapat, acını hissetme.
Gösterme.
Çeksen bile hissetme. Bu birinci e, oluşan program o cümleden. İkincisi de e, annesi farklı zamanlarda ona dermiş ki e, acısız değer yoktur. Yani acı çekeceksin ki hem yaptığın şeyin hem senin bir değeri olsun. Acı çekmiyorsan demek ki değersizsin. Bu da oluşan ikinci bir program. E şimdi bunları birleştirin. Acı e, çekiyorsan hissetmeyeceksin ve madem acı yok o zaman değersizsin.
Ders.
O zaman hayatın anlamı kalmıyor yani.
Sonuç. Aynen. Ders.
Düşünsenize. O annenin dedi işte iyi niyetli bir şekilde dediği o iki cümle kadını ne hallere getirmiş.
İyi niyet. Evet. İyi. Halbuki anne orada çocuğunu korumak vesaire falan gibi bir çözüm üreterek bir şey, iyi niyetli bir şey söylüyor.
Dışarıya göstermek insanlar sana şey yapmasın, kötü kullanmasın.
Ama e, yani
Evet, farklı bir örnek de bir öğrenci her sınava girmeden önce bir ay önceden her gün kriz geçiriyor. Anguas krizi. İşte terapiye başladık ve meğer annesi sürekli mesela her sınav geçtiğinde küçüklüğünden beri sürekli baskı yapıyormuş iyi not alması için. Ve ister yirmi üzerinden on beş getirsin, ister on yedi getirsin. Hep dermiş ki on beş mi? Niye? Niye on altı almadın? on sekiz mi aldın? Niye on dokuz almadın?
Komşunun çocuğu on dokuz alıyor falan.
Yani sürekli.
yirmi aldın, yirmi aldım ama neden yirmi bir almadın gibi bir şey yani.
Evet evet öyle bir şey sürekli. Ve artık o onda bir e, psikolojik bir baskı oluşmuş. Yani şuur altı bir baskısı oluşmuş. Ne zaman sınav yaklaşsa bir ay önceden sürekli krize giriyor. Halbuki normalde bizim yapmamız gereken şu. E, mesela çocuğumuz e, bir spor kulübüne yazıldıysa ve e, bir yarışmaya katılacaksa, e, şimdi siz deseniz ki bak mutlaka birinci olman lazım. Birinci olacaksın, başka bir şey yok. Başka bir çözüm yok. O çocuk birinci olursa sevinir, olmazsa şuur altında negatif şeyler oluşur.
Hı.
Ama siz böyle deseniz bak çocuğum elinden geleni yap, maksimum yap, birinci gelmeye çalış ama ikinci gelirsen, üçüncü gelirsen bir şey olmaz yani. Yine de seni seveceğiz.
Yani bu tür cümleler.
En büyük başarı elinden gelenin en iyisini yapmaktır.
Yani motive edeceksin ama aynı anda her türlü sonuca kapı, kapıyı açma, açık bırakman lazım.
Evet.
Böylece o çocuk birinci gelirse sevinir, ikinci, üçüncü gelirse belki üzülür ama şuur altında negatif bir program oluşmaz.
Bu o zaman abi e, bu negatif programların oluşması genelde çocukluk zamanından gelen şeyler mi? Bu travmalar olsun, şeyler olsun.
Gen- genelde. Evet.
Genelde çocukluktan gelen.
Anne babalığın burada aslında yani gerçekten çok zor bir zanaat tırnak içerisinde olduğunu da görüyoruz. İşte anne baba nasıl şekillenirse, o hamuru nasıl yoğurursa öyle oluyor. Yani bazen insanlar kendi ihtiraslarını, kendi yapamadıklarını e, çocuklarımızın yapmasını istiyoruz veya onların halbuki onu e, iyi tanıyabilsek, bir önceki konuda dedi ki yani insanın tanınabilmesi, kendini iyi tanınabilse ona göre bir hedef belirleme. Yoksa e, her zaman başarılı ama hep bir ikinci olduğu zaman bile hayatta başarısız. Bu çok çok kötü bir şey gerçekten yani.
Veyahut belki de o birinciliği elde etmek için yanlış şeyler yapacak mesela. Yani mesela sınavda birinci olmak için mesela bir kopya çekme durumuna girecek.
Evet, evet.
Veyahut arkadaşlarına yanlış bir bilgi verme durumuna girecek.
Aynen.
Sırf o birinciliği elde etmek için.
Mesela evet.
Abi bir de demiştiniz ya şuuraltı gördüğü her şeyi kaydediyor. Ben onunla ilgili bir örnek hatırlıyorum abi. Bir e, internette görmüştüm. Bir tane bir tane firma abi reklam vermek istiyor. Bir dondurulmuş hayvan ürünleri satan bir firma reklam afişi yaptırmak istiyor. Bununla ilgili bir tane reklam firmasından iki tane e, kişi tahsis etmelerini istiyorlar. Ama diyorlar ki bizim ofisimizde, bir bizim büromuzda yapacak çalışmalarını, yani reklam tasarımlarını bizim ofisimizde yapacak. Biz geleceğiz, onları alacağız. Onlar diyorlar ki okey. Ee, sonrasında gidiyorlar reklam bürosundan o iki tane e, elemanı alıyorlar. Kendi ofislerine götürüyorlar. Ofislerine götürdüklerinde bir odaya koyuyorlar. Diyorlar ki e, yanlarına da bir tane zarf getirip koyuyorlar masanın üzerine. Bu zarfı açmayacaksınız diyorlar. Bu zarfı ne zaman ki biz dediğimizde o zaman açacağız. Sonrasında diyorlar siz çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Çıkıyorlar. İşte gün boyunca onlar e, afişle ilgili çalışmalarını gerçekleştirirlerken e, o zarf orada duruyor. Sonrasında onlar ne zamanki bitirdiler, e, giriyorlar. Çalışmalarınız nasıl? Güzel. Sonra onlar yaptıkları afiş örneklerini gösteriyorlar. Birkaç tane örnek çizmişler. Sonrasında onlara bakıyorlar, inceliyorlar ve e, o başından beri orada duran zarfı geliyor, geliyorlar, getiriyorlar, açıyorlar ve oradaki zarftaki afişle onların yaptıkları tasarım hemen hemen birbirine çok yakın, çok benzer. Sonrasında tabii şok oluyorlar. Bu bizim internette gördüğümüz bu illüzyon gösterilerindeki sahneler. Sonrasında diyorlar ki sizi sonrasında dış çekimi gösteriyorlar o sahnede.
Onlar aldıkları andan itibaren kapıdan çıkarken kapının yan tarafına bir A dörtte o afişteki bir kısmın e, resmi gibi bir şey koyulmuş, çizilmiş. Sonrasında yolda giderken insanların giydiği tişörtlerde ona benzer şeyler. Sonrasında bu plakart, e, plakartlarda falan yani o amblemlere, afişlere benzer renk tonlarından, şekillerden hani aynı o şeyler koyulmuş ama hiç belli olmayacak, gözükmeyecek yerlerde.
Dikkat edilmeyeceği.
Yani insanın dikkatini çekmeyecek yerlerde aslında. Ama bilinçaltı bunların hepsini kaydetmiş. Yani bu o elemanların da düşüncelerini e, bilinçaltında etkilemiş ve onların yapacakları, ortaya çıkartacakları şeyi, e, bu işi işe, işe dökülmüş yani bu gördüğü şeyler. Yani o yüzden bilinçaltı gerçekten biz fark etmesek bile gördüğümüz şeyleri kaydediyor. Yani yaptığımız şeylerde, çizdiğimiz şeylerde, gördüğümüz rüyalarda, yani bunların hepsinde bu bilinçaltının e, fonksiyonu çok fazla. Yani bu gördüğüm videodan ben onu anlamıştım.
Evet, zaten manipülasyon yapan insanlar o şuuraltı mekanizmalarını kullanarak yapıyorlar.
Evet.
Bunu biliyorlar ve onları kullanıyorlar.
Yani insanoğlu aslında yani diyoruz ya biz bu hale nasıl geldik? Halbuki değil yani. Zaten izlediğin, dinlediğin, okuduğun, baktığın, gördüğün, yaşadığın her şey senin ruh dünyanı aslında şekillendiriyor. Ruh dünyan bunlarla şekilleniyor. Yani o yüzden e, şuur altı müktesebat meselesine de çok üzerinde duruyorlar. Çocuklarımızın yetişmesinde belli bir yaşa kadar bulundukları ortam, kimle, yani çok güzel atasözleri var diyor yani bana arkadaşını söyle, sana senin kim olduğunu söyleyeyim. Yani müthiş bir söz yani. Yani kimle oturup kalkıyorsan senin karakterin de onunla şekilleniyor. İyi bir insanla oturup kalkıyorsan bu noktada e, aslında hani çözüm veya şey de çok uzakta değil.
Evet.
E, çevrede bile bir yerde bir yolculuk yaparken o kadar şeyi sistem istemsiz bir şekilde hafıza kaydediyor, bu şuur alıyorsa bunları ki öbürleri bizim irademizle, yani izleyeceğin filmi de seçebiliyorsun, okuyacağın kitabı da, neden ben böyleyim? Yani aslında sorunun cevabı böyle.
Aynen. Kesinlikle.
Yani belli yani. Çünkü sen onu tercih ettin ve sonucunda neticesinde de bir nevi böyle olmuş oldu.
Ve şuuraltı çok çok hassas bir şey. Mesela bakın şu an size bir şey yapacağım ama sakın korkmayın, tamam mı?
Tamam.
Merak etmeyin, bir şey olmayacak. Kesinlikle korkmayın. Tamam.
Okey.
Şu an mesela ne hissediyorsunuz?
Tedirgin.
Ha.
<laughs>
Halbuki bir şey yapmadım.
Hemen bir şey başladı.
Yani
Go go.
Sadece o korku kelimesini kullandığım için siz otomatik olarak bir şeye giriyorsunuz.
vücut bir hemen şeye geçti.
İşte aynı aynı şekilde işte bundan dolayı bir anne babanın çocuğuna söylediği her söz çok önemli. Mesela siz doktordan geliyorsunuz.
Eşiniz diyor ki nasıl geç doktor? Siz diyorsunuz ki ya bak bir şey diyeceğim ama üzülme. O anda gitti onun şuur altı. O anda aklına her şey gelecek.
Evet. Kötü bir haber bekliyor.
Yani ölüme kadar ya yani ölüme kadar gider o.
Evet. Evet.
Ee, o yüzden kullandığımız kullandığınız ke- kelimeler çok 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 önemli çünkü şuur altına direkt işliyor. Ya da mesela de, desem ki e, size bir şey anlatacağım ama sakın gülmeyin ha. Tamam mı? Yani dediğim anda
Bak şimdi
Evet, hemen hemen hemen.
gülüyorsunuz.
<laughs>
Halbuki gülmeyin dedim.
Hı hı.
Çünkü şuur altı beyin o gülme kelimesini duyduğunda otomatik olarak onu şey yapıyor.
komik bir şey söyleyecekmişsiniz gibi algılıyor.
Evet.
iPhone'ların, Apple'ın ilk e, tanıtımı aklıma geldi de yani o ilk tanıtımda mesela en çok kullandıkları kelime çok kolay. Çok kolay. Çünkü tuşlu telefondan tamamen yani farklı bir kanala geçiyorlar ve yeni bir şey çıkarıyor. Ve o sunumun içerisinde belki o kolay kelimesini kaç defa tekrar etti. Yani kodluyor aslında.
Aynen.
Yani bak bu o kadar zor bir şey değil. Çok kolay, çok kolay, çok kolay bizi kabullen kabullenme meselesine getiriyor aslında.
iPhone kullanmak kolaydır.
Yani hani o kıvama tabiri caizse gelince artık ondan sonrasını kabulleniyorsun sen de. Aa evet kolaymış falan. Alınca ama <laughs> kolay olmadığını anlıyorsun. Bir şarj aletini veya bir simi nereden takacaksın yarım saat uğraşıyorsun. Nereden de bunun simi falan diye.
Evet abi. Bir de nörolojik pazarlama yöntemleri diye bir şey vardı. Ee, ben bir tane videoda görmüştüm. Yani bir insana bir ev satmak istiyorsunuz mesela. Ee, adama evi almaya getirdiğiniz andan itibaren diyorsunuz ki mesela isminiz İhsan'dı değil mi?
Evet.
Ee, on, mesela ona on yedi yaşındasınız değil mi?
Hayır.
Yani mesela hep evet diyeceği soruları soruyorsunuz.
Evet, evet diyeceğiz sen.
Yani e, arabanızla geldiniz değil mi? Arabayla geldiğini görüyorsunuz. Arabayla geldiniz değil mi? Evet. İşte şunu yaptınız mı? Evet, evet, evet. Yani kırk kere ortalama otuz beş kırk kere adama evet dedik, dedirttirdikten sonra bu evi gerçekten almak istiyor musunuz?
O zaman, o zaman size şöyle bir ev lazım.
<laughs> kırk birde evet oluyor.
Evet. Aynen.
Bu bir hipnoz tekniği ve bunun adı yes set.
Sonrasında bu bir pazarlama.
Yani yes set sürekli evet dedirtiyorsun.
Aa.
Ondan sonra istediğin bir şey deyince beyin otomatik olarak onu kabulleniyor.
Hipnoz yöntemiymiş abi.
Bir insana hemen bir söz aklımıza geliyor. Bir insana kırk kişi deli derse o insan deli olur meselesi gibi.
Evet.
Hani biraz önce ağzımızdan çıkan kelimeler yani derler yani söz ağızdan çık- çıkana kadar o, o senin esirin.
Hmm.
Ağzından çıktıktan sonra sen onun
Sen onun esirisin.
Evet, evet.
esirisin aslında. Yani e, ağızdan çıkıyor.
Hatta biz e, mesela hip- hipnoz yaptığımızda bazı insanlar direnç gösteriyor. O anda girmek yani girmek istiyor, hipnoz yapmak istiyor ama e, bir kısmı girmek istemiyor hipnoza.
Nasıl abi?
Oluyor bazen bu. Mesela diyorsunuz ki e, e, rahatlamanı, işte gevşemeni istiyorum. O anda istemiyor.
Hı
Siz o e, öyle bir direnç gördüğünüzde mesela şöyle diyebiliyorsunuz. E, hemen gevşemeni istemiyorum. Hemen rahatlamanı istemiyorum. O direnç gösteren kısım diyor ki ha tamam istemiyorsa problem yok. Ama ama şuur altı o gevşeme, e, rahatlama kelimesini
Der, onu der demez zaten rahatlıyor.
Kapıyı açıyor.
duyduğu için otomatik olarak gevşiyor ve rahatlıyor.
Peki o zaman Harun Hocam, yani arkadaşlar için belki şu aklara gelebilir de e, şuur altı dolmuş, şuur altı dolması oluşmuş olan e, insanlar, genç beyinler daha doğrusu biraz daha, yani onlar için e, onları e, onlar nasıl yapması lazım? Yani değiştirebilirler mi? E, ne dersin onunla alakalı?
Abi şöyle bundan sonra e, mesela bizim yaşımızda, arkadaşların yaşında dikkat etmemiz gereken en önemli şey e, bir kere hayalimiz yani. Yani kötü şeyler, e, yapmamamız gereken şeyleri hayal etmeme. Çünkü bazen öyle, bazen o şekilde düşünebiliriz. Ben yapmayacağım, biliyorum kötü olduğunu ya da günah olduğunu ama hayal ediyorum.
hı.
Niye? Çünkü biri bize anlatıyor, biri bize bahsediyor. Biz de diyor, zannediyoruz ki biz sadece hayal edersek problem yok. Ama biz onu hayal ettiğimiz andan itibaren beynimiz ona alışıyor yavaş yavaş. Şuur altı o meseleye e, alışıyor. Ondan sonra kendi kendine yavaş yavaş istemeye başlıyor. Ondan sonra o istek davranışa dökülüyor.
Hı.
Abi benim şimdi e, bir anım var yani yani gerçekleşmiş bir anım. Ankara'daki Ankara'da yaşadığım e, yıllarda ben havuza gidiyordum. Kulüpteydim. Yani işte dördüncü sınıftı. Şimdi e, Türkiye geneli yarışmaya hazırlanıyorduk orada takımımla. Şimdi son antrenman. Ondan sonra bir iki üç günlük mola var. Ondan sonra gideceğiz, yarışmalara katılacağız. Şimdi son antrenmanda geldik işte, geldik havuza. Başlayacağız antrenmana, son antrenmana. İşte ben tam havuza atlayacağım sırada bu fazla suların aktığı, fazla suyun dışarı çıkıp aktığı yerin üstündeki plastik bastığım anda kırıldı. Ayağım oranın içine girdi, bacağım oranın içine girdi ve bacağım kesildi. İşte ben ondan sonra yarışmaya da gidemedim. Ondan sonra e, tekrar kulübe de dönemedim. Yani benim için bir sakatlık devri oldu. Yani ben o günden beri havuza her gittiğimde oraya basmıyorum. Yani sağlam da olsa basmıyorum.
Hemen uyarı veriyor
Aynen yani
O
e, yani.
onu hı hı.
şuur altına kaldı.
Refleks.
Yani ya üstünden atlıyorum ya da hızlıca hemen böyle bir geçiyorum. Yani basamıyorum orada uzun süre duramıyorum. Yani kırılır da ayağım tekrardan kesilir diye. Yani bu mesela benim için kötü bir anı. Ben mesela e, veyahut dediğimiz gibi hayallerdir veyahut çocukluktan gelen kötü bir şeydir, davranıştır. Bunları aşmanın bir yolu var mı abi? Yani bu bulunduğumuz yaşta daha yüzyıllar geçmiş üzerinden.
Evet.
Şuur altından silebiliyor muyuz bu
Evet, kötü
Hmm.
kötü şeyleri yani?
şeyleri silebiliyor muyuz?
Evet, güzel bir soru. Ee, Çok şükür silebiliyoruz. Ama isterseniz bunu farklı bir bölümde konuşabiliriz.
Oh, abi tam da heyecanlı yerinde reklam arası giriyormuş gibi oldu.
Yani
Arkası yarın gibi oldu.
Aynen.
<laughs> Evet.
Abi o zaman e, bunun için bir başka bir oturumda <laughs> sizinle bu soruları tekrardan yöneltelim.
İnşallah.
Aynen öyle.
sağ olun abi, heyecanla bıraktınız ama yine de anlattıklarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Evet.
Rica ederim.
Seyircilerimiz de kafasına takılan bu mevzuyla alakalı yorumları varsa yorum kısmında yazmalarını onlardan da rica ediyoruz.
Ve bu güzel bölümleri de beğenmeyi unutmayın.
Hı hı. Abone de olmayı unutmayalım. Paylaşmayı da unutmayalım. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.